Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine balkonlarımızı, teraslarımızı güzelleştirmeye devam edeceğiz. Bugün aslında aloe veralarla ilgili bir video çekmeyi düşünüyordum. Aloe veraların kullanılması, çoğaltılması ve bakımı hakkında bir video çekecektim. Fakat bunu bir video ertelemeye karar verdim. Bunun sebebi de şu arkamdaki görmüş olduğunuz mevsimlik bir bitkinin ekili olduğu saksıya bu seneki bitkisini ekmek için yaklaştığım zaman bir kumrunun yuva yapmış olduğunu gördüm. Benim de uzun süredir kenarda duran mumluk yapmayı düşündüğüm bir su kabağım vardı. Fakat açıkçası kuş yuvası yapmam konusunda beni heveslendirdiler. Videoya başlamak için kuşların da burada olmadığı bir anı tercih ettim ki yuvalarına da birazcık daha yakından bakabilelim. Güzel bir şey olacağı kanaatindeyim. Bakalım nasıl olacaksa da keyifli seyirler. Gayet iyi durumda. Her ikisi de. Fakat şu ipi, urganı sarmaşığın aa, yumurtaların altına sokmuş. Bunu keseyim ben orada. Şuradan makası alıp. Yarın bir gün yuvaya gelip giderken veya yavrular takılırlar. Hiç gerek yok. Şöyle çok da fazla yuvayla da oynamak istemiyorum. Şöyle maksat hayvanların ayaklarının altından çekilsin. İyice kısaltalım onu şöyle. Artık alabiliriz. Tamam. En azından yavruların veya kendisinin uçarken, giderken, gelirken bir yere dolanmaz. Evet, çok da fazla rahatsız etmeyelim. Uzaklaşalım. Bir yerden izliyordur çünkü muhakkak. Gelsin tekrar yumurtalarıyla ilgilensin. Zaman zaman tekrar gelip tekrar bakarız. Evet arkadaşlar, su kabağımızı aldık geldik. Bu su kabağının çok da güzel bir hikayesi var. Size onu da anlatırım biraz sonra. Şimdi öncelikle ilk yapmak istediğim şey, bunun ipini bir bağlayayım yukarıdan. Ağırlık merkezini bulayım. Yani az çok nasıl görünecek yukarıya asıldığı zaman. Çok sert bağlamama gerek yok. Bir kere yeterli. Maksat nasıl durduğunu bir göreyim asıldığı zaman. Hemen şuraya bir işaret koymak istiyorum. Çünkü burayı deleceğim yer yapacağım. Şöyle küçük bir işaret koydum. Bakın. Çok büyük bir delik açmayacağım zaten. Yani buna kalkıp da öyle kumrudur, güvercindir vesairedir yuva yapmaz. Yaparsa küçük bir kuş yuva yapar. Serçe tarzı. O yüzden küçük bir delik yeterli olacaktır. Evet.
Buna bakın, içinde tohumları da var. Duyabiliyor musunuz? Buna ne zamandır dokunmamıştım. Yeşildi bu bana geldiği zaman, normal kabak gibi. Kendi kendine kurudu ve bu hale geldi. Tohumları da hazır. Şimdi önce o deliği açıp tohumlarını alacağım fakat biraz sert göründü gözüme. Bunu normal mutfak bıçağıyla delebileceğimi zannetmiyorum. O yüzden gidip kamp çantasından kamp bıçağımı getireyim. Rahat rahat delelim. Tamamdır, kamp bıçağımı aldım geldim. Şimdi şu kısma kabaca bir delik açacağım. Çok fazla bastırmadan arkadaşlar. Daha çok çevirerek. Şimdi isterseniz size bu kabağın hikayesini de anlatayım çok kısa. Hazır bunu oyuyorken. Ee, geçen sene böyle çok da bilinmeyen bir beldemizde, bir yazlık yerinde diyeyim, bir amcayla bir teyzenin büyük bir tarlası var. Bu tarlada bu amcayla teyze her sene senelik mevsimlik işi çalıştırıp oraya sebze meyve ektiriyorlar diyeyim. Mesela bir sene patates ekiyorlar, bir sene domates ekiyorlar, işte bir sene salatalık ekiyorlar gibi ve bunları satıyorlar. Fakat gelen firmalar, yani gelen aracılar diyeyim, onlardan bunu örnek veriyorum tamamen temsili, otuz kuruşa alıyorsa kilosunu marketlere gidene kadar iki buçuk üç lira oluyor bu. Ve açıkçası amcamız biraz bu konudan şikayetçiydi. Kendisi benden daha fazla emek harcayan, ben, ben en, en çok emeği ben harcıyorum. Ee, ama başkaları benden daha fazla para kazanıyorlar. Ben zar zor geçinebiliyorum. Karnımı zar zor doyurabiliyorum e, diye düşünüp e, şöyle bir şeye karar vermiş. Tarlayı böyle tek tip ekmek yerine, mesela tek patates, tek domates ekip bunu aracılara satmak yerine kendisi tarlanın ortasına kerpiçten teyzemizle beraber küçük bir ev koymuş. E, nasıl diyeyim size? E, bir maksimum belki iki odalıdır. Öyle söyleyeyim. Tek katlı. Burada envai çeşit her sene meyve sebze ekiyor. Yani işte incir ağacından tutun da patlıcanı, mısırı, işte bunun gibi su kabağı, e, domatesi, biberi ne ararsanız var. Siz oraya gidiyorsunuz, kendiniz topluyorsunuz tarlada.
Ee, ve amca öyle kilo hesabı, milo hesabı falan da yok yani. Amca böyle karşıdan bakıyor, diyor ki ya sen iki lira ver, üç lira ver yeter diyor. Hem o amca normalden kat kat daha fazlasını kazanıyor. Ee, hem de Yağız dedi önceden aracıların bu kadar para kazanmasını hazmedemiyordum dedi. Ee, onları aradan çıkartmış oldu. Oluyor. Hem de biz böyle organik, en organiğinden gidip kendimiz topluyoruz. Hem de marketteki fiyatlarından çok daha ucuza geliyor aslında yine de. Yani daha fazlasına satıyor olmasına rağmen aslında. Biz de her seferinde zaten gittiğimiz zaman ne söylüyorsa üç beş daha fazlasını veriyoruz. Her türlü marketten daha ucuza geliyor. Hem de en tazesini almış oluyoruz. Ee, bu da oradan e, hatta bundan para bile almadı amcamız. Ee, hediye etti. Yok amca dedim ama ne kadar ısrar edersem edeyim e, artık bir yerden sonra baktım gönlü kırılacak. E, tamam amca ver, teşekkür ediyorum, hediyen olsun dedim. E, bunu böyle tarlanın ta arka taraflarına ekmiş. Orada çıkmıştı. Aldığımda dediğim gibi yemyeşildi. Kendi kendine kurudu. Yani bu kabak e, bir amcayla bir teyzenin e, hakkını savunmasını, baş kaldırışını temsil ediyor benim için tabiri caizse. O yüzden e, ayrıca kıymetli. Mutfak bıçağıyla gerçekten de olmazmış. Şimdi çok fazla yukarıya doğru gitmeyeceğim. Daha çok aşağıya doğru geleceğim. İçinden tohumlarını alma vakti geldi. Bakalım inşallah çıkar. Evet, tohumları görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bakın. Kahverengi olanların her birisi birer tohum. Bunlar da işte kabağın iç kısmının kurumuş hali. Onları da şöyle göstereyim. Yani bu etli kısmının kurumuş hali diyeyim. Daha da hala bir şeyler sallanıyor içinde ama zamanla çıkar herhalde. Evet. Şimdi bu tohumların hepsini kaba alayım. Bakın ne kadar çıktı. Bayağı bir avuçtan fazla.
Bunları çimlendireceğiz tabii sonra. Şimdi buna devam edelim. Bu su kabağından arkadaşlar doğuda, genellikle doğu illerimizde böyle ekşili bir yemek de yapıyorlar, bamya gibi. Böyle salçalı ekşili bir yemek. Tamam, zaten tam böyle daire şeklinde böyle pürüzsüz bir daire elde etmeye çalışmıyorum. Daha natural görünmesini istiyorum.
Ben kuşlar için yuva yapmaya çalışırken birden binlerce kuş beliriyor gökyüzünde. Zaman zaman o kadar yaklaşıyorlar ki tam üzerinden geçiyorlar turuncu çatıların. Bunun ne anlama geldiğini biliyorum. Yaptığım işi unutup bir bardak kahve alıp balkonun bir köşesine oturup heyecanla seyrediyorum senede bir kez gerçekleşen leyleklerin göçünü. Senede bir diyorum çünkü gelişler mutlu, gidişler her zaman hüzünlü oluyor. Yani bu onları mutlulukla izleyebileceğim yıldaki tek an. Binlerce leylek bir ay kadar önce Afrika'nın uçsuz bucaksız sapsarı savannalarından havalanıp fillerin, zürafaların, aslanların üzerlerinden uçup İstanbul'daki plazaların üzerlerine geldiler. Binlercesi saatlerce gökyüzünü kaplayıp zaman zaman daireler çizip baharın geldiğini haykırdılar hep beraber. Gece yatağıma yatarken merak ediyorum. Milyonlarca insanın yaşadığı şehirlerde kaç kişi fark etti acaba başlarının tam üzerinde saatlerce süren dünyanın en büyük göçlerinden birini?
Evet arkadaşlar, doğal hali zaten gayet güzel aslında, fakat birazcık daha süsleyebiliriz. Arkadaşlar bakın, daha parlak, daha canlı bir görüntü elde ettik. Eğer siz de benim gibi doğallığı seviyorsanız bu şekilde e, hazır direkt üzerine vernik sürüp kurumaya bırakabilirsiniz. Veya daha böyle kahverengi, daha sade bir görüntü elde etmek istiyorum diyorsanız çok hafif verniği sürmeden önce e, yıkayıp hafif zımparalayıp üzerine verniği sürerseniz daha böyle kahverengi, daha bütün bir görüntü elde edebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şimdi bunu kurumaya bırakıyoruz. Bir gün sonra bu şekilde oldu.
Ee, şimdi bir de bunun yavrusu var, küçük bir yavrusu. Bakın. Ee, bu yaklaşık iki senedir benim odamda duruyordu. Bu su kabağı, bu süs kabağı olarak geçiyor. Bu kadar oluyor bu. Bu kadar büyüyor. Küçük kalıyor yani. Ee, bunu da aynı işlemlere tabi tuttum. Ortasına oydum. Küçük bir delik açtım ön tarafında. Daha sonra aynı şekilde gene cilalayıp üstünden sadece küçük şuradan bir delik açtım. Şimdi şuradaki delikten bir ip geçirip bunun yanına bu şekilde böyle bağlamayı düşünüyorum. İkisi yan yana dursun diye. Ee, dedim bunu çok fazla oynamayacağım bununla. Bunu siz söylediğim gibi isterseniz boyayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde vernik sürmeden önce biraz zımparalarsanız daha sarı görünür, daha bir bütün toplu görünebilir. Size kalmış bir şey. Bakalım bundan bu ipi geçirebilecek miyiz? Şimdi buna bir düğüm atacağım. Bir tane daha. Fazlalığı buradan alalım. Tekrar içeriye. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bunu da bunun yanına bağlayacağız. Bakın astığımız zaman bu şekilde ikisi yan yana duracak. Yine kuşun orada olmadığı bir anı tercih ettim ki rahat rahat oraya asalım, ürkütmeyelim diye. Eğer bir kuş yuva yaparsa güzel bir kuş yuvamız, yapmazsa da güzel bir dekorumuz olmuş olacak. Her videomuz bitkilerle ilgili olacak diye bir kaydı yok. Bu da böyle olsun. Bence gayet güzel oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın. Doğaya yakın kalın. Hoşça kalın.